Valizini alan geldi. Valizini alan geldi.
Ya korona morona da var, Allah korusun.
Eşime bile söylemedim.
Niye vallahi iyi cesaret ha.
Eşlerden izin alma falan da yok yani.
Eşime bile söylemedim.
Ne?
<laughs> Söylemedim.
Evet, şimdi öğrendi zaten eşiniz.
Bir arada
Bu da hanım nerede diye bir ekmek almaya gitmişti, gelmedi. Aa, İstanbul'daymış.
Ya İstanbul'da ya.
Aman ne olacak canım.
bir arada İstanbul'dayım.
E tamam, yarın dönersiniz artık inşallah hep beraber.
<laughs> Kısmetse.
Annem göz lazerini bıraktı olmadan geldi İstanbul'a gideceğim diye.
Neyini bıraktı?
Gözünden lazer olacaktı, yaptırmadı.
Lazer.
Birini yaptırdı, birini yaptırmadı.
Ne diyor?
Haftaya yaptırırım dedi.
Yaptırsaydınız ya, kayınvalidesi var burada. Güvenemediniz mi yani Kadriye Hanım'a?
Ama Burak çağırdı.
Ben anlamadım ki yani.
Hayır.
Yok şey, çocuğa bakmaya geldiler.
Ha,
Ekip
Çocuğa bakmaya
çocuk da
sağlam ha.
geldi.
geldi.
Bebek de geldi.
Ma aile buradasınız.
Sizi görmeye geldik.
Aile buradayız.
Hoş geldiniz.
Özledik sizi.
Ayaklarınıza sağlık.
Sizi görmeye geldik.
Vallahi birazcık zor zamanlardan geçiyoruz dünya olarak.
Evet.
Allah hepimizi korusun.
Evet.
Uçakla mı geldiniz?
Kocaman bir arabayla Ankara'nın yarısını taşıyarak geldik buraya.
<laughs> Şeyi de getirdi mi kabı kacağı bir
<laughs>
Getirdik getirdik.
şeyleri?
Her şeyimi getirdim.
Şaka söylüyorsun.
Bir kısmı kırıldı.
Aa yapma. Ay çok üzüldüm.
Ama yedekleri vardı Allah'tan.
Ha iyi bari.
Onu onunla denkledik.
Büşra, geçen yarıştığında ben senin yemeklerini çok beğenmiştim. Güzel de puan vermiştim, hatırlıyorum.
Evet.
Sen peki kendini izledikten sonra şurada hata yapmışım. Yani yemek kısmından bahsediyorum mutfakta. Herhangi bir şey buldun mu kendinde?
Ya şöyle bir şey, brokolimi zaten kabul etmiştim. Biraz brokoli ben buharda haşladığım için kapağını açmayı unutmuşum.
Ne olmuştu brokoliye?
O da hafif yumuşamıştı.
Ha.
Onu kabul ediyorum.
Aman o kadarcık kusur kadı kızında olur ayol.
Tavuğumu marine ettiğim, ana yemeği marine ettiğim ev salçası kullanmıştım. Çok hafif bir ekşimtıraklık vardı. Onun dışında hiçbir şey yoktu. Saygısız falan, ukala falan demişler bana. Ben orada saygısızlık ya da ukalalık sonradan görmelik asla yapmadım.
Yok canım. Yok canım.
Bilmedikleri için anlatmaya çalıştım, söylemeye çalıştım. Bunlar da beni oradan vurarak zaten.
Kayınvaliden sık sık zaten masalarda Özkan dile getirdi anne.
Evet. Getirdim.
Dedi ki bana böyle yaptılar, şöyle yaptı.
İçimde ukde kalmıştı.
Evet, geçen de böyle hafif bir gerginlik oldu bir gelinimizin evinde. Bugün de geliyor. Bakalım büyük finalde neler olacak. Ben çok heyecanla, <laughs> merakla bekliyorum. Meşhur Saadet, sen tanıdın mı? Yani izledin mi, biliyor musun?
Ya ben evet izledim, hatta onun kazanmasını da çok istemiştim. Yani evet evet inşallah bu kazanır falan diye söylemiştim.
İzlediğin zaman. Bu hafta bir şey demezsin diye düşünüyorum.
Hayır demiyorum, ben kazanacağım çünkü.
Ah!
<laughs>
İddialısın. İnşallah daha iddialı tabii ki.
İnşallah daha iddialı bir menüyle katıldım.
Evet, sen kaçıncı olmuştun?
Ben ikinci olmuştum.
Sen finalistlerden biriydin çünkü. Evet, finalistlerden biriydin.
Evet, ikinci olmuştum ben.
Hadi inşallah bu sefer belki 15.000 TL'ydi değil mi? Ma aile madem gelmişsiniz.
Ya artık Zuhal Hanım gurur meselesi olduğu için 15.000 TL alsam da olur, almasam da olur. Bir para önemli değil benim için.
Ama diyorsun ki ay inşallah.
Ama ben birinci olayım.
Zaten birinci olursa otomatikman alıyorsun zaten parayı.
Almasam da olur diyorum.
O birinci
Vermeyelim tamam ya.
Tamam, vermeyelim.
Hadi bu hafta bir değişiklik olsun. Kazanana vermeyelim. Özkan, bir şey değişti mi hayatınızda yarışmadan sonra?
Vermeyin, önemli değil 15 bin lira.
Annen tanındı mı? Sokakta tepkiler geldi mi?
Ben tanındım. Zuhal Hanım, saçlarım yolundu resmen ya.
Vallahi.
Peruk zannetmişler, postiş, çıt çıt.
Aa!
Ya saçlarını aldım.
Çekiyorlar mı gerçek mi değil?
Evet.
Ya şaka yapıyorum. Ay Ay yok artık, yaptılar mı bunu size?
Gerçekten diyorum. Dokunabilir miyim? Dokunuyor.
Aa.
Kaldırabilir miyim? Çekebilir miyim?
<laughs>
Ya istiyorsanız komple size vereyim, sizin olsun diyorum.
Aa, bu ne muameledir?
Gerçek. Çek dedim yani. Hatta hanımın bir tanesi şöyle yaptı.
Aa, bu ne cüret?
Gerçekmiş.
Bu ne cüret? You know, how dare you?
Yani alt tarafı bir saç. Gerçekmiş diyor arkadaşına, bak unutma diyor.
Kıskanmışlardır. Aa, bak olay oldu saçları kadının.
Ben fenomen oldum. Oh my god, oh my god, oh my god diyenler.
Fenomen oldunuz ki buradasınız zaten. O mein Gott'lar.
Ondan sonra Katrin misin, Katerina mısın?
Bayılıyorlar, bayılıyorlar. Bir bahane, bir koz geçmesin ellerine. Eviriyorlar, çeviriyorlar. Bu hafta da böyle biraz şey oldu. Crescendosu farklı bir hafta yaşadık valla. Bugün çok sürprizlere gebe.
Duydum. Duydum.
İlk günkü gelinimiz de carpaccio falan yaptı. Ona da çiğ et yedirdin bize falan dediler. Neler olacak bilmiyorum. Puanlar da birbirine yakın durum var. Yani hem avantajın hem dezavantajın olan durumlar var.
Evet. Üçler kalmış hep.
Maalesef yani üçlerden iki tanesi kaldı benim hatırladığım.
3 tane.
Ha doğru, birini kayınvaliden kullanmıştı. Allah korusun. Niye kullandın? Bak kullanmayaydın bugüne bu kadar için otlamazdı.
Gerçekten ben hiç 3 kullanma taraftarı değildim.
Evet, şaşırdım ben.
Çok yüksek Saadet'in üzerime saygısızca gelmesi tamamen oradan kırdırdı. Yani bilmiyorum, söylediklerini bile söylemek istemiyorum. Yorum bile yapmak istemiyorum.
Biraz talihsiz bir şeyler oldu.
Yani evet, çok çirkin kelimeler.
Yani belki eğer menüsünde sıkıntı olmasaydı yemeklerinde, yapımında annem verirdi.
Evet.
Gerçekten verir miydiniz?
Yemekleri de güzel değildi.
Verirdi.
Elbette öyle olması lazım. Zaten ben bu hafta kimseye üçü yakıştıramıyorum. Kimse de vermesin lütfen dedim ama ona rağmen gördük.
Evet.
İnşallah bugün görmeyelim. Şu menünü, iddialı menünü bir duymak istiyorum Büşra.
İnşallah. Kremalı mantar çorbası başlangıç olarak.
Kremalı mantar güzel.
Maydanozlu.
İyi başlangıç.
İspanya'nın tapas tabağı, jambonlu domatesli tapas, zeytinli tapas.
Tapas yapacaksın bize. Aa, kaç çeşit tapas?
İki çeşit tapas, bir çeşit patates bravas yapacağım üzerine acı sosuyla birlikte.
Buyur. Ney?
Patates bravas.
Patates bravas. Bravas. Evet.
Ana menü olarak da etli fajita.
Ana yemek etli fajita. Aa, güzel.
Üç sosu tortilla ekmeğinde yapacağım.
Soslarını yapacak mısın?
Yani ben yapacağım, kendim açacağım.
Uuu. İspanya'dan girdik, Meksika'dan çıktık. <laughs>
Bu hafta
Salata
Süpersin.
sonuçlanacak.
olarak Meksika fasulye salata yapacağım.
Ah, yakışır yanına.
Tatlı olarak da sütlü bisküvili kup yapacağım. Yanına meyve salatası yapacağım.
Ah, çok güzel. Süper. Eksik bir şey var mı?
Fındıklı çikolata soslu.
Fındıklı çikolata soslu.
Evet.
Aa, güzel menü Özkan. Ne diyorsun?
Ya.
Best of'a, final masasına, final yemek.
Yakışır.
Bir şey söylemek istiyorum. Direkt annem lafa dalıyor.
Evet. Baban nasıl baban?
Mesela babam çok iyi.
İsmi neydi?
Selamları var bu arada.
Ben de selam.
Özcan.
Özcan Bey size çok selamlar, sevgi. Nasıl gidiyor araba satışları falan?
Ya o şu an araba satışı Türkiye'de iş yapmıyor.
Yapma ya.
Yok.